Efendim hepinize iyi günler diliyorum. Umuyorum, diliyorum pazar gününüz güzel geçiyordur. Artık iyi tarafını göreceğiz bunun. Sağlık hepsinden önemlisi. Ben Barolar Birliği'ne geldim işleri toparlamaya. Belki bizim dersi izleyenler de vardır. Türkiye Barolar Birliği Eğitim Merkezi her hafta sonu çok güzel canlı yayınlar yapıyor. Yine binlerce meslektaşım izledi. Meslektaşlarımı bir kez daha davet ediyorum Türkiye Barolar Birliği'nin canlı yayınına. Bu defaki konu deprem hukuku, özel hukuktan kaynaklanan çok somut sorunlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Yusuf Bey, Ali Atalay, Abdülrezzak Can. Şimdi sevgili arkadaşlar, geçen hafta bizim için yani Türkiye Barolar Birliği'nin hizmetle yükümlü olduğu avukatlar için önemli adımlar atıldı. 28 maddeden oluşan yargı reformuna ilişkin yeni önerilerimizi Adalet Bakanımıza sunduk. İşte 2 gün sonra da Sayın Maliye Bakanı'na gittik. Yargı reformunun maliyeyi ilgilendiren kısımlarını da orada sunduk ve istişare etme imkanı bulduk. Bu canlı yayında da yazdım. Cevdet Başkanım merhabalar efendim, saygılar sunuyorum. Ayhan Beyciğim merhabalar. Hepinize saygılar sunuyorum. Türk-İş Başkanı olsaydım ya da Türk-İş Başkanı gelse dese ki işçi asgari ücretle geçinemiyor arkadaş deseydi alkışlayacaktık. Doğru söylüyorsun, helal olsun, bravo diyoruz değil mi? Evet, işçi asgari ücretle geçinemiyor. Şimdi ben size başka bir şey söylüyorum. Avukatların azımsanmayacak bir yüzdesi, özellikle gençler, on binlerce genç avukat asgari ücret dahi çoğu ay kazanamıyor. Nokta. Bu kadar. Hayır, kira kontratlarını avukatlar yapmayacak Mehmet Bey. Belli bir rakamın üzerinde olursa avukatın denetiminden geçsin istiyoruz. Gayrimenkul satışlarında gittiniz tapu dairesine, tapu memuru size okudun anladın mı diyor. Okuyup anlıyor musun? Hakikaten okuyup anlıyor musun tapu muamelelerini? Orada bir avukat da bulunsun. Sembolik rakamlara 150 liraya, 100 bin liralık, 500 bin liralık mal alıyorsun, mal satıyorsun, ömrünü ipotekliyorsun ama imzaladığın belgeyi bilmiyorsun. Avukat orada olsun ki seninle birlikte imzalasın, sana anlatsın derdini. Yanlış bir şey mi söylüyoruz burada?
Yani bütün bankalar ipotek işlerini avukatla yaptırıyor. Sen avukatla gidiyor musun yanında? Ne imza attığını biliyor musun? Bilmiyorsun. Ben senin yanına da avukat verelim diyorum. Bu kadar söylediğim bu. 200 liraya, 200 lira gibi sembolik bir rakama, 150 lira gibi sembolik bir rakama avukat da orada olunsun ki muhakkak seni bilgilendirsin istiyorum. Yanlış bir şey mi? Değil. Doğru bir şey söylüyoruz. Arabuluculukta işçisin. İşverenin avukatının karşısına, işverenin muhasebecisinin karşısına tek başına çıkıyorsun. İstiyorum ki yanında baronun görevlendirdiği avukat olsun kardeşim. Evet. Ha bizim mesleğimizde yanlış var mı? Var. Mühendisin de yanlışı var. Mimarın da yanlışı var. Noterin de yanlışı var. Doktorun da yanlışı var. Doktorlar üzerin bir tane yanlış çıktı diye tüm doktorları batırıyor musun? Avukatın da yanlışı var. Evet. Üstüne gideceğiz yanlışın. Avukat kendi yiyor. Onu ne yapacağız? Ne demek Feride Hanım avukat kendi yiyor ya? Ne demek avukat kendi yiyor? Böyle şey mi olur? 140 bin avukatın hepsine birden bir laf söylenebilir mi? Yani ev kadını da kendi yiyor bilmem ne. Ne demek anlamadım ben sizin dediğinizi, kendi yiyor lafını. Hiç kabul edemem ben bunu. Böyle bir şey. Yani toptan bir mesleği hedef almayı hiçbir şekilde kabul edemem. Yanlış vardır, onun üstüne gidilir. Ama doğrular her zaman fazladır. İşte o doğruları sarıp sarmalarınız, kollamanız gerekir. Bunu söylüyorum. Asliye cezada gittiniz hakimin karşısına. Avukatın var mı diye sordu hakim. Yok dediniz. Sordu hakim, avukat istiyor musun? Hıkmık. Ödeyecek param yok. Peki, istiyor musun arkadaş avukat? İstiyorum. Asliye cezada sana avukat barodan hemen geliyor, tak diye geliyor. O sana atanan avukat 4 sene boyunca seni savunacak kaç lira alıyor biliyor musun? 700 lira. Ve onunla yaşamak zorunda. KDV dahil 700 lira. Bunun adı anayasada angarya. Angarya. Avukatların çok büyük çoğunluğu dürüsttür Tenzile Hanım. Çok büyük çoğunluğu dürüsttür. Eğer öyle olmasaydı, hakimlerin çok büyük çoğunluğu dürüst olmasaydı, avukatların çok büyük çoğunluğu dürüst olmasaydı, savcıların çok büyük çoğunluğu dürüst olmasaydı, mimarların çok büyük çoğunluğu dürüst olmasaydı, hekimlerin çok büyük çoğunluğu dürüst olmasaydı, taş üstünde taş kalmazdı.
Aydın Beyciğim, Aydın Sönmez. İnanmayanın durmasına gerek yok. Ben sizi zorlamıyorum burada. Ama aklımızı kullanalım, sorgulayalım ve doğruyu bulalım. Başkalarının gütmesine izin vermeyin size lütfen. Sadece görüşmeye 400. Firdevs Seyrek, hangi avukat Allah aşkına görüşmeden 400 lira para alabiliyor? Yapmayın, gözünüzü seveyim. Yapmayın. Doktora da gidiyorsun. Sadece görüşmeye senden 700 lira alıyor. Senden 1000 lira alıyor. Şurada bir tane ben baktırıyorsun. Özele git bakayım. Şu benine baktı. Ha merak etme bir şey yok dediği için. Ama yanlış teşhis yaparsa ve o ben kanser çıkarsa ölüyorsun. Bu da böyle. 10 yılların tecrübesi üzerine eğer 400 lira alabiliyorsa avukat lütfen buyursun alsın. Bunu da yapsın. Yapmayın Allah aşkına. Yani avukatsız kaldığınızda ne yapacağınızı şaşırıyorsunuz haklı olarak. Allah hiç kimseyi hekime, hakime mecbur etmesin. Ama mecbur olduğunuzda iyi hekim, iyi hakim versin. Ama avukata danışmak zorundasınız. Mecbur. Niye Alman başarılı, niye Amerikalı başarılı? Çünkü bir imzayı atmadan önce avukatına soruyor arkadaşlar, avukatına soruyor. Bizim eksiğimiz var mı? Var. Eğitimimizde eksik var mı? Var. Bilgimizde eksik var mı? Var. Tecrübemizde eksik var mı? Var. Ama bütün bunları da giderecek irademiz ve çalışkanlığımız var. Ha, çalışkanlık demişken, geçen hafta Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi ben burada teşekkür ediyorum. Ekibim adeta uyumadan benimle birlikte çalıştılar. Ve 1102 meslektaşımdan o hafta sonu içerisinde gelen raporları okudular. Ha, bir baromuz beyanat vermiş. Başkent baromuz sağ olsun. Yarım iş günü verdiler diye. Buradan kendilerinden özür diliyorum. Cumartesi, pazar baro yöneticilerinin tatil yaptığını ben düşünmemiştim. Vallahi düşünmemiştim. Yani biz hafta sonu çalıştığımız için cumartesi, pazar tatil yapacak, cumartesi, pazarı çalışılmaz sanan, iş gününden saymayan bir zihniyeti düşünmemiştim. Çok çok özür dilerim. Emine Özgür Çetinkaya, halkın yanına hiçbir zaman olmadınız, yanındaymışız gibi görünüyor. Allah affeder mi? Allah'a karıştırma bunu. Bak Allah'a karıştırırsan Emine Hanım sizi de belki affetmez. Kimin Allah'ın nezdinde muteber olduğunu kendi bilir. Siz karışmayın buna. Siz karışmayın buna. Halkın yanında olup olmadığıma siz hiç karar vermeyin. Sizin de yanınızdayım. Sizin de yanınızdayım. Size rağmen sizin de yanınızdayım. Şurada bir şey anlatıyorum. Türk-İş Genel Başkanı, Hak İş Genel Başkanı gelse ve asgari ücretle işçi geçinemiyor dese haklısın diyorsunuz değil mi? Haklısın. Peki Türkiye Barolar Birliği Başkanı on binlerce avukat asgari ücret bile kazanamıyor dediğimde ya işte bunu söylüyorum. Cihan Biliş, avukatlarda sorun yok. Ben de sana diyeyim ki Cihan Biliş'lerde sorun yok. Hadi bakalım. Ya Allah aşkına. Tarihi televizyondaki dizilerden, avukatları televizyonlardaki dizilerden görürseniz, öğrenirseniz işte böyle olur. O televizyonlardaki mafya dizilerindeki mafyoz tiplerin avukatlıkla alakası yok. Yok. O dizilerdeki tarihi olayları çarpıtan senaryoların tarihle alakası olmadığı gibi o avukat tiplemesinin de bizle alakası yok. 140 bin avukat sizin çocuklarınız, sizin abileriniz, sizin büyükleriniz, sizin evlatlarınız, sizin yeğenleriniz. İşte bu. Peki. Bir dakika. Çok özür dilerim. Ali Gülen, psikolojik anlamda bu yazdığın fayda sağladıysa sana çok güzel. Çünkü benim sahamda değilsin. Tıbbın sahası gibi geldi bana bu konu. Benim görevim bulunduğum makamda vatandaşlara ve meslektaşlarıma hizmet etmek ve doğruyu söylemek. Ve ben de bunu yapıyorum. Bunu yapmaya da bütün gücümle devam edeceğim. Hayatımda her zaman milli oldum. Hayatımda her zaman milliyetçi oldum. Her zaman Atatürkçü oldum. Her zaman cumhuriyetçi oldum. Ve bu yoldan da beni hiç kimse döndüremez ve hayatta güdülmeyi her zaman reddettim. Başkalarının aklıyla da hiçbir zaman düşünmedim. İstişareye açığımdır ama başkasının aklıyla, başkasının gütmesiyle hiçbir yere gitmem. Ayhan Beyciğim, iyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Vedat Yeşilyurt. Dediğim hiçbir şey anlamamışsın sen. Enver Bey, bunun için mi geldin Enver Tüysüz? Bu cümleye yazmak için mi geldin? Ya pazar günü git ailenle otur. Yani birine çakıp da rahatlamak için, gönlünü ferahlatmak için buralarda zaman kaybetme. Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın efendim. Saygılar sunuyorum hepinize.